Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. altı on iki Ocak haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili oğlaklar, Güneş burcunuzda ilerliyor. Bu hafta doğan tüm oğlak burçlarımızın da doğum gününü kutluyorum. Sağlıklı, mutlu, başarılı, güzel bir yıl dilerim size. Evet, ay ilk dördün fazında Koç burcunda olacak haftanın ilk günleri. Bu biraz sizi duygusal olarak içe döndürebilir. Biraz böyle gergin ve huzursuz hissedebilirsiniz. Bir yandan da Mars Yengeç'te artık gerilemeye devam edecek altı Ocak'tan itibaren yirmi beş Şubat'a kadar karşıt burcunuzda bir Mars retrosu var. Bu bir dikkat gerektiren durum. İlişkilerde hani sürekli bir ilişkiniz varsa, işte eşiniz, partneriniz, bir işbirliği içerisinde ortağınız, arkadaşınız, hani buralarda yönetmekte zorlanabileceğiniz bir gerginlik olabilir. Eskilerle ilgili konular, yarım kalmış ilişkiler, eski davalar, bunlar bazen gerçekten bir mahkeme, bir dava ya da bir rekabet içerikli bir konu ya da bir açık düşmanlık hani gündeme getirebilir ya da hani süreçte bunlar daha fazla etkili olabilir bu dönemde. Dolayısıyla ilişkilere dikkat edeceğiz. Karşımızdaki kişilerin zaman zaman duygusal çıkışları, zaman zaman dürtüsel tavırları, zaman zaman çok agresif tavırları olabilir. Daha sağduyulu, daha belki e, dengeli olmamızda fayda var, toleranslı olmamızda fayda var. Tabii ki güvenliğinize dikkat edin böyle bir süreçte. Kazalara, sakarlıklara daha yatkın olabilirsiniz. Risk almamak gerekiyor. Ve bu haftadan itibaren Merkür burcunuza geçecek artık. yirmi sekiz Ocak'a kadar güzel bir Merkür etkisindesiniz. Çünkü Merkür e, analitik anlamda özellikle Oğlak burcunda çok verimlidir, güçlüdür. Olayları iyi analiz eder, sağduyuludur, uzun vadeli hedeflere odaklanabilir, çalışkan ve pratiktir. İş konularında, kariyer işleri, para işleri, hani buralarda Merkür sizi destekleyecek. Yani aklınız başınızda olacak. Onu söyleyeyim sevgili oğlaklar. Yani bazı sorunlar varsa da Merkür'ün bu desteğiyle bunları daha iyi e, yönetebilirsiniz. Venüs'ün Balık burcundaki pozisyonu yine bu hafta güzel görünüyor. Üçüncü evinizde ve çarşamba günü Ay Boğa'ya geçecek ki Ay Venüs bağlantısı da özellikle çarşamba günü, perşembe günü sizin için daha keyifli görünüyor. Bu haftanın da güzel günleri bunlar sizin adınıza. Çarşambayı, perşembeyi iyi değerlendirin. Hem yakınlarınızla böyle temaslarınız bu dönem iyi görünüyor. Belki kardeşleriniz, komşularınız, işte çocuklarla ilgili konular falan. Hani keyifli organizasyonlar yapabilirsiniz. Romantik etkileşimler artabilir. E, seyahatleriniz olabilir. Biraz daha böyle yaratıcı sanatlar, hobiler, bu alanlarda da keyif aldığınız faaliyetlere daha fazla zaman ayırabilirsiniz. Cuma gününden itibaren ise Ay İkizler'de biraz hafta sonu yoğun geçecek gibi görünüyor. Cuma'dan itibaren işler, mesleki konular, çalışmayanlar da evde yapılacak işler, bir sürü ıvır zıvır işler olabilir. Bunlara daha fazla odaklanabilirler. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.